Ömer direkt kaleyi düşündü. Kaleden seken top. Soner.
Hocam o çocuğun hatırına bana sarı ver ya.
Nedim. Ömer. İsmail kaleyi yokladı. İsabetsiz vuruş.
Arkadaşlar şu çekmekten korkmayın.
Soner abi. Sadık mı? Sadık mı? Yusuf. Gökhan. Soner karşıladı. Tekrar Gökhan. Kadir.
Ne o her şey ya?
Haydar. Gökhan. Gökhan içeriği gördü. Soner, Soner karşıladı. Rıdvan.
Ya orada ayağıma bastığını görmüyor musun hocam? Bir kameraya baksana tabii.
Artık sıkıldım çirkeflikten. Keşke herkes topunu oynayıp gitse. Maçımızı izlesek. He abi. Güzel olmaz mı? Olmuyor ama. Bu erkeklerin hepsini bir araya toplamayacağım. Bir dahakine kadın turnuvası. Ömer kaleyi yokladı. Gene isabetsiz vuruş. Ünal. Önde baskıyı sürdüren Soner çok güzel bıraktı. Kadir. Umut. Mükemmel kurtardı.
Hadi Yusuf.
Yusuf. İleri attın da artık bir şeyler yapması lazım. Umut tek başına helak oldu. Gökhan. Ünal'a. Ünal kaleyi yokladı. Az farkla dışarıda.
Yine başladı.
Soner topa dön Soner.
Hadi Soner.
Ali bizi sal abicim be.
Ali harbiden bizi sal abicim be. Lütfen ya.
Umut.
Çok güzel.
Uzun oynadı. Haydar karşıladı. Yusuf. Serkan. Seken top oyunda kaldı. Mükemmel bir ataktı sanki. Tamamlansa. Serkan. Taç kullanacak İcikler Spor.
Gir içeri gir.
Açtı ortasını Gökhan.
Serkan. Tamam, aslandan büyük yok, tamam, lanet olsun Ali. Aslan en büyük aslan.
Söyledik, iki kere söyledik.
Daha ne diyeyim ya. Haydar. Yok biraz. Gökhan. Ünal. Çok güzel gördü köşeyi Ömer. Uzun boyun avantajları. Gökhan.
Hareketlere bak ya.
Tamamlayamadı.
Düşürme, düşürme, bırak, kaleye bırak. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Nereye şimdi? Ya Allah'ım ya.
Haydar. Nedim karşıladı. Ünal girdi araya. Önünde Yusuf. Kadir. Çok güzel bıraktı. Soner. Gökhan. Çok baskılı geldi. İcikler Spor. Furkan. Hoca artık kartını çıkarıyor.
Hocam kırmızı bu ya. Hocam gole gidiyor ya.
Arkada adam var ama.
Hocam gole gidiyor ya. Hocam.
Arkada adam var. Arkada adam
Hayır hocam tamam. Ha, hocam gol pozisyonu.
Arkada adam var abi.
Hocam gol pozisyonu.
Arkada adam var abi.
Burası gol.
Nasıl gol, arkada adam var işte. Allah Allah.
Abi çekip bitiyor.
Aga.
Her maç aynı. Çek sağdan ben çek.
Abi, tamam, ben bilerek çağırmadım.
Her maç aynı.
Arkada adam olduğu için çağırmadım.
Vallahi yok ya.
Takımı bırak.
Bana bakma hakkımız yok.
Çıkar aga. Bakabilirsin abi, gel.
Çek sağdan takımı.
Hocam.
Allah şuradan ya.
Hayır hocam.
Kanka göster.
Tamam. Hocam turnuvada
Abi bakıyoruz VAR'a. Bir saniye sakin olun.
Tamam bakıyor. Bakıyor bakıyor.
Dur bakalım hoca bakıyor, durun bir dakika.
Hocam topa. Arkadaki adama topa müdahaleye yapabilecek pozisyonu ona bakman lazım. Hayır.
Erdem hocam. Bir dakika.
Durun dur dur bakalım bakıyor hocam. Bir dakika bir dakika bakıyor. Durun bakalım. Durun hocamız doğru kararı verecektir.
Yok hocam adam topa müdahale etme şansı yok. Ben önüme dönmüşüm.
Her maç mağdur oluyor. Çünkü kaleciyle baş başa kalacak yani burada.
O adam geride hocam.
Hoca çekip yatırdı zaten, bu kırmızı kart olması lazım ya.
O adam geride hocam.
Ek olarak
böyle bir
topa müdahale etme şansı yüzde sıfır.
Bir dakika.
Böyle turnuva olmaz abi.
Dur bir dur ya.
Dur bir hakem bakıyor dur ya.
Sonra ben zaten son adamım işte. Topla alakası yok adam.
Ya bir dakika bakıyoruz.
Tamam bir baksınlar ya. Arkadaşlar. Ya her Tamam abi onlar da gelsin baksın ya.
Hayır zaten verecek pozisyon değil bu arada. Bak son adam olmadığı sürece kırmızı kart
Benim o-
Kado, Kado abi VAR'a gitmek var ya, ondan baktık biz.
Yok yok abi bir şey söyleyeyim mi sana? Şimdi adamlar bize yardım etmiyor ki. Kırmızıysa kırmızı verebilir.
Hayır, yardımdan demiyorum.
He.
Hani VAR'a gitme hakkımız var ya, ondan baktık.
Tam bakabilir. Yok sıkıntı yok bakabilir ya.
Son adam olsa tamam diyeceğim. Bak, kim var burada?
Tamam, tamam. Hadi
Nerede son adam? Hadi göster bana. Bana son adamı göster.
Verseler biz ne
Dur bir dakika.
Bak. Bak.
Bak, bak hani.
Bak nerede son adam?
Bak kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Abicim ya gözünü seveyim ya.
Hadi Mikail gidelim ya.
Gel gel.
Furkan. Serkan yükseldi. Ünal. Hadi.
Onlar. Onlar onlar.
Şş, yandan konuşmayın gençler.
Abi sen oyna bak. Sen oyna bak.
Kadir abi.
Sen oyna bak. Sen dışarıyla münakaşaya girme. Siz de dışarı laf atmayın abicim. Maçınızı izleyin hepiniz. Rıdvan. Taç kullanacak. Ozanca Gençlik. Haydar. Gökhan. Nedim kontrolünü yaptı. Mami
Vallahi sese vermeye ya. Vallahi sese vermeye başladı.
Hocam bu ne ya?
Ya bas Yusuf hadi ya.
Gökhan. Furkan. Önünde Rıdvan. Furkan çok güzel sıyrıldı aradan. Furkan aradan sıyrıldı.
Hocam abi hocam.
Arkadaşlar.
Ya böyle bir şey var mı? Furkan'a yapışıyor. Ya baksana kameraya. Furkan'a yapışıyor. Ya Furkan.
Ömer.
Ömer.
Kadir.
Kadir. Kadir. Bir git konuş, sakinleştir ya Ömer'i.
Allah Allah.
Ya
Ne yaptı aga?
Abi, ne yaptı ne yaptı diye şey yapıyor yani, geriliyor, üstüne yürüyor. Gerek yok.
Ağzını bozma abicim. Ağzını bozma. Ağzını bozma. Ağzını bozma. Edebinle topunu oyna. Sus bakayım sen bir ya.
Sarılar yaz.
Ben de vereyim sana sarı. Sarıyı ben de vereyim sana.
Kim gördü bilmiyorum. Kadir'le Ömer gördü galiba.
Olmadı mı ya? Keleş'in ikinci sarı oldu. Keleş'in ikinci sarı oldu. Sarı verdi.
Hocam bir dakika.
Hocam! Moderatör de.
Bir dakika bekle.
İkinci sarı oldu.
Şimdi ona mı verdi, başka Rıdvan'a mı verdi?
Dört numaraya verdi. Dört numaraya verdi.
Onu hocaya sor.
Ya kimle anlaşacağım? Benim ekstra cebime para mı koyuyorlar burada abi Allah aşkına ya?
Allah Allah. Sanki gelsen oldu gelmesen oldu.
Abi cebine para koymadı. Gırtlağı yapışınca
Hayır yani öyle bir konuşuyorsun ki gözünü sevdiğim yani ya. Bak ben buradaki insanların hepsini, bak bir dakika şimdi ben buradaki insanların hiçbiriyle dışarıda görüşmüyorum.
Hayır, maçta kırmızı kart verilmiyor.
Yani bana ne verecekler yani?
Maçtan sonra ceza veriliyor. Bu nasıl organizasyon?
Hocam bir dakika bakar mısın? Erdem hocam.
Bekle bekle.
Kaç numaraya verdin en son sarıyı?
Ömer'e.
Ömer'e mi verdin? Daha demin gırtlak pozisyonunda kime verdin?
Hangisini?
Şuradaki.
Kart vermedi oradaki. Kart vermedi.
Sarı kart.
Hangisi?
Verdi, sarı kart verdi.
Yok yok.
Sarı kart verdiniz hocam. Ömer'e verdiniz.
Kimseye vermedi. Kimseye vermedi kanki.
Haydar'a verdim.
Haydar'a verdin. Doğru. Tamam.
Birisi Haydar, birisi Ömer.
Tamam.
İkinci sarı değil yani.
Ha.
Tamam.
Ben ilk pozisyonda da o arkadaş var diye.
Yok.
Soralım, akılda soru işareti kalmasın. Umut'u da not al. Yok yazdım yazdım. Yok yazılı da ondan sordum.
Hmm. Ona mı ona mı değil mi?
Ömer dedi ya. Ben Haydar diye gördüm o yüzden diyorum.
Anladım.
Ne diyeyim? Ömer. Kadir'e bıraktı. Soner girdi araya. Ünal. Çok güzel kesti topu Nedim. Taç kullanacak Ozanca Gençlik. Kadir. Tekrar Ünal'a. Kaleyi yokladı Umut. Yusuf. Furkan'a bıraktı. Haydar kademede. İcikler bir. Ozanca Gençlik dört.
Duydun mu abicim? dört bir.
Yusuf. Ünal geldi arkadan. Gökhan. Sıyrıldı aradan. Ünal. Taç kullanacak Ozanca Gençlik. Oyuncu değişikliği geliyor İcikler'den. Yusuf çıkıyor. Yerine giren isim Emre. Tekrardan oyunda. on dakikalık süreç geride kaldı. Ali abi. Bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Adamı tutuyor bak. Hiç kimse bir şey demiyor ona. Lütfen. Hayır, hayır ya. Bak sana da yapılabilir, karşıya da yapılabilir. Ama mesele ne biliyor musun? Yani şimdi sen sen gelip de tamam da gelip de kavga etmek için mi sarılıyor orada pozisyona? Yani pozisyon başlangıcı olmaz.
Abi maçtan sonra ceza veriyorsun. Maç içinde vermiyorsun.
Ben o kırmızı kartları centilmenlik dışı hareketlerden dolayı veriyorum.
Ama maç içinde verilmesi gerekmiyor mu?
Tamam da şu an adam küfür mü etti? Mesela şu an Umut'a ceza verdik. Umut'a.
Yani oyunun nevri değişmesin diye bu. Anladın mı? Yani bu takımı etkilemesin, kişiye oynasın diye.
Benlik sıkıntı yok. Kaç dakika var ya?
İtirazlar bitmiyor bugün. Bir sen relaksın Dudu. Topun başında Haydar. Hakem düdüğüyle kullanacak servis. İsabetsiz vuruş. Hakem konuşmamıza müsaade etmiyor. Hemen çaldı düdüğü.
Emre baştan.
Nedim. Uzun oynadı Furkan'a doğru. Furkan takımın en etkili isimlerinden biri normalde ama bugün besleyecek insan yok. Ünal. Umut mükemmel kurtardı. Taç kullanacak.
Ali Aslan yazma artık. Bak kameranın sol tarafını kapatıyorum be abicim be. Yazma gözünü seveyim. Rica ediyorum.
Furkan itiraz.
Topa vurdu.
Furkan.
Nedim.
Bak yeniliyoruz, itiraz edip durmayın ya.
Uzun oynadı. Kadir.
Ne?
Gökhan.
Ben yapamıyorum.
Kadir çok güzel pas attı. İsmail arkada kademede. Nedim. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş.
Hey Kadir!
Kadir sarı kartı yiyen isim olacak büyük ihtimalle.
Kırmızı verdi İsmail'e.
Hakem düdüğünü çaldı.
Çık ya. Bırak ya.
Gel lan geç lan.
Ya hayır abi ya bırak ya. Allah çarpsın para yemiş bu ya. Vallahi billahi para yemiş ya. Abi bir değil iki değil ya. Bu kırmızı kart mı? Gözünü seveyim. Bu kırmızı kart mı?
Vara git hocam, vara git. Burada kırmızı kartlık ne var ya?
Oğlum adamı ittiriyor sen fiziksel ittiriyor adamı.
Abi son adam bak son adam orada gol atacak kırmızı kart yok.
Sen
Burada bu adam ne yapıyorsun diyor itiyor. Ona diyor laf yapıyor diyor abi.
Sana, bana bak. Sus. Sen hiç hayatında profesyonel top oynadın mı?
bir saniye dinle.
Beni dinle. Sus bir dakika.
Ya abi bırak ya.
Bana gel buraya. Buraya gel. Buraya gel buraya.
Ulan uzattı.
Kaleci.
Hocam vara gider misin?
Ya abi bırak ya.
Kaleci.
Geç kaleye geç kaleye.
Hocam vara gider misin? Hayır, kırmızı kart veriyorsun orta sahada ya.
Tamam geç kaleye.
Bu adam.
Gel gel. Verin oğlum zaten.
Arkadaşlar. Vardan izleyeceğim. Kalenin yaptığı Kaleciye de vereceğim. Bekleyin.
Kalecinin de yaptığı hareket.
Ne izleyecek ya ben anlamadım.
İsmail abi ne verdin?
Al.
Kırmızı verdi.
Kırmızı mı?
Bakacağız şimdi.
Bekle, var inceleme. Bekle.
Tamam hocam bakacağım.
Bu pozisyonu.
Lan abi.
Ayağına vurdu, ondan sonra babam şey yaptı.
He, pardon, pardon oraya yapmadım.
Çelme gibi bir şey oldu, kırmızı oldu.
Ben de ben de.
Direkt kırmızı. Sarı kart değil direkt. Beş maç ceza veriyor.
Abi tekrar izlesin pozisyonu.
İzliyoruz kardeşim.
Oynatma hızını düşünsenize.
Bu iş bizim üstümüze oynanıyorsa çıkıverin artık. Ya ne üstümüze oynamak oğlum, siz niye böyle abartıyorsunuz her şeyi ya? Abartmayın bir şey. Ne üstü oynaması ya? Sert girdi oğlum adam ya. Sert girdi adam.
Kırmızı aga. Baksana.
Kaleciye ne oluyor ben anlamıyorum ya. Kaleci ya.
Bak gördün mü aga? Direkt baldıra çatlatıyor.
Kaleciye de sarıyı yazıyorlar. Ben telefonu alıyorum.
Hoca gözlük hoca.
Arkadaşlar.
<laughs> Rudo da başladı.
Ya Rıdvan hani sen çirkef değil.
Rudo sen sen relaxtın hani ne oldu senin relaxlığına?
İsmail Yiyen kırmızı kartı isim oluyor. Ünal golünü atıyor. Ozanca Gençlik beş. İcikler bir oluyor. Bir kişi eksik şu an İcikler.
Ünal mı attı Soner kendi kalesine mi attı ya?
Ünal ya. Topun yönü değişti.
Hadi arkadaşlar toparlanın. Bugün dağıttık.
Oyuncu değişikliği geliyor. Ozanca Gençlik'ten.
Kaç oldu? Tamam. Hadi bitirin, ben de daha çok kim yani.
Ömer çıkıyor. Selman'la Barış giriyor oyuna. Sinan'la pardon. Kadir.
Zaten yedi yedi yedi.
Yeri.
Çok güzel girdi araya Gökhan. Bunları kaçırmaman lazım. Yabancı hakem istiyorsunuz. Hmm.
Gökhan forvetler gol kaçırır.
Abi bak bir şey söyleyeyim.
Biz böyle daha iyi oynuyoruz lan.
Şimdi bak beni yanlış anlama.
Bundan sonra artık beş
Bak bu adamın girip de geçmiş adamı. Bu adam Galatasaray Göztepe maçını yönetmiş adam. Anladın mı?
Kim o hakem?
Bunun bir sürü Erdem Balaban.
He?
Erdem Balaban. Gözünü seveyim tamam. Hani hakeme tepki gösterirsin de sen top oynamayıp da gelip de olsun canım da bu çocuğun yaptığı buna ben zaten ceza vereceğim.
Gelemiyorum.
Onun kurtuluşu yok.
Beşiktaş daha iyi oynuyor. Beşiktaş. Beşiktaş. Beşiktaş Kadıköy'de yeniyor ya.
Ayıp yani.
Can geliyor.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak başka yerde olsa böyle tepki vermezler sana.
Kaleciye şöyle
Oğlum çok gereksiz geriliyor abi. Olur illa ki.
hemen sağdan çıkıveriyor. Hemen sağdan çıkıyor, bırakmıyor.
Hayır sen emek veriyorsun her şeyden önce.
beş bir.
Yani onu herkes bir şey yapsın, farkına varsın.
Ozanca önde.
Koş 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 koş.
Serkan. Kadir'e bıraktı. Furkan önde kademede. Emre. Umut girdi araya.
At işte Gökhan'a.
Furkan.
Hadi Gökhan.
Çok sert attın ya.
Gökhan. Arayı düşündü. Gökhan. Ünal'a. Ünal. Kaleyi yokladı Ünal. Mükemmel bir gol geldi Ünal'dan. Ozanca Gençlik altı.
Daha iyice. Daha iyice.
İcikler bir. Fark beşe çıkıyor. Furkan direkt kaleyi yokladı.
Güzel Furkan.
Ne oldu?
Başım ağrıdı ya. Gökhan.
Çok güzel devam.
Emre. Temiz bir müdahale geldi Emre'den. Gökhan kaleyi yokladı. Sinan.
Bravo abi, bravo Furkan abi. Bravo abi.
Furkan sarı kart yiyen isim.
Furkan.
Taraftarı sahaya indireceğiz şimdi.
Furkan. Furkan hakemle uğraşma.
Şimdi gireceğiz vallahi, biz çok dövdük iciklerden, şimdi gireceğiz içeriye.
Kırmızı yiyeceğim bak.
Şimdi gireceğiz, gazlamıyor.
Sen gene de öyle konuşma da abi.
Furkan. Furkan. Hakemle uğraşma. Kırmızı yiyeceğim. Bir dakika başta ihtiyacımız var sana.
Sinan.
Helal olsun be abi.
Ünal'a bıraktı. Abi sağ ol, teşekkür ederim. Dışarıda bir barış gücüne ihtiyaç var harbiden.
<laughs> Bize yardımcı lazım.
Zeytin dalı uzatan kimse yok. Herkes Kalaşnikov mermisi atıyor. Soner girdi araya. Ozanca Gençlik altı. İcikler bir. Bugün uzun bir gün oldu.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. Tempoya alıştık ama sanki artık.
Alıştık ya.
Emre. Barış. Araya girdi. Emre bırakmadı. Gökhan. Hakem düdüğünü çaldı.
Şimdi.
Bugün sapsarı olduk. Ya bunlar ne oğlum, her şey kırmızı, her şey sarı.
Süper Abi iciklerci zaten ya.
Evet evet belli.
O burada. Burada bir yerde o.
Burada burada bir yerde o, evet.
<laughs>
Furkan. Kaleyi yok dedi. Serkan. Tekrar Furkan. Kaleyi düşündü Rıdvan. Çekti topu. Ünal. Gökhan'a. Önde Soner. Emre de geldi kademeye desteğe. Umut. Gökhan. Sinan'a indirdi. Sinan. Çekti topu. İsabetsiz vuruş Sinan'dan. Taç kullanacak İcikler. Nedim.
Gel bana.
Ünal kaleyi yokladı. Umut. Güzel bir kurtarış geldi Umut'tan. Köşe vuruşu Ozanca Gençliğin. Gökhan golünü atıyor. Ozanca Gençlik yedi.
Hadi on iki oldu bir devam et abi.
İcikler bir. Artı iki uzatma süresi geliyor hakemden. Turnuvada en fazla uzatma süresi arkadaşlar kurallarda yazıyor. Artı üç zaten. İtiraz etmek için itiraz etmeyin artık bence. Herkes topunu oynasın.
Hı? Evet. Biz zarar göreceğiz.
Rıdvan. Taç kullanacak Ozanca Gençlik.
Gol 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 gol.
Kadir. Kadir! Mükemmel bir gol geldi Kadir'den. Ozanca Gençlik sekiz. İcikler bir. Kimse beklemiyordu bu golü. Çok sürpriz oldu hepimiz için.
Haftanın golü.
Haftanın golü aday adayı Kadir. Barış'a bıraktı. Gökhan. Önde baskıları sürdüren isim Soner. Ünal. Nedim kurtardı. yüzde yüz golü. Emre. Furkan. Gökhan golü atıyor. İcikler iki. Ozanca Gençlik sekiz.
Araya mı vuracak acaba?
Son düdüğü bekliyoruz artık hep birlikte. Gökhan. Önde baskıları sürdüren isim Furkan. Aradan geçti Furkan. Güzel müdahale. Hakem düdüğünü çalıyor. üç puanın sahibi Ozanca Gençlik oluyor. üçte üçte gidiyorlar. Mezarlık F K maçında görüşmek dileğiyle.
Abi şey, bir şey soracağım. En
Esenlikle kalın.